Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla cezalı kafa topu oynayacağız. Nasıl?
Cezalı mı?
Evet.
Nasıl olacak cezalı?
Şöyle yapacağız.
B.
Bir maç mesela ben seni yenersem sen 3 tane acı biber atacaksın ağzına.
E. Hayır. Ne?
Hı hı.
Ama sen beni yenersen ben ağzıma 3 tane acı biber atacağım.
Tamam.
İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Hadi bakalım.
Ben kendimi karıştırıyorum ya.
İşte gol.
Lan! <laughs>
Ben kafa topu oynayacağım.
İkinci gol. Sanırım biberi sen yiyeceksin Denizciğim.
Gel lan buraya. Lan.
Ben de kafa topu açtım.
Ya.
Aman tanrım.
Ya ben acı biber <laughs> yemek istemiyorum ya. Aslında ben acı biber severim. Al, ne oldu lan?
Allah, yedik golü.
Ha, ne oldu, ne oldu?
Aa.
Nasıl ya?
Aa.
Ben senin yönlerini karıştırmadım mı?
Aa.
Ya. Şimdi go. Ya. Abi ya yok.
Denizciğim, beni yenmen için senin 40 fırın ekmek yemen lazım.
Ne diyorsun lan sen? Al sana.
Allah.
Ben de kafa topu oynayacağım baba.
İşte Yaman da kafa topu oynuyor.
O sana sarı kart verecek sana.
Allah.
<laughs> Ama sen hala 3
Ay, yedik golü ya. Bu maç döner mi acaba? Hayır. 4 oldu.
dönecek çocuğum.
Sert vuruş. Maçta son düzlüğe girildi.
Al bakalım. <laughs>
Ay.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Ayda. 6-5 oldu, aman tanrım.
Farkı kapatmaya kararlı. Müthiş oynuyor.
İşte adi be.
O sana sarı kart verecek.
Ben gol attım.
Ay, dondum.
O sen sarı kart lan. Üzgünüm. Aa! Lan ne yapıyorsun ya? Benimki oynamıyor lan.
İşte ben kazandım. Evet. Denizciğim galiba yenildin değil mi?
Evet de dur ya. Yanlışlıkla
Peki en fazla kaç oyun kazanan kazanmış olacak?
3 oyun.
3 oyun. 3 oyunu kaybeden o zaman biber mi yiyecek?
Kaybeden biber.
Şimdi ben 1-0 önde miyim şu anda?
Evet. Ben geri dönerim ki.
3 olan biberi yemeyecek öyle mi?
Evet.
Aa, hızlı başladın Deniz.
Bunlar benim şimdi kardeş.
O ne ya?
Büyüme.
İşte gol. Bu kadar açılırsan golü yersin.
Ne dedim bakayım?
Ay.
Baba ya kaleni korumuyorsun ki hiç.
Haydi. Ay, yine yedik golü be.
Ne oldu, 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 ne oldu?
Hızlı başladım bugün oyuna. Aa, artistlik vuruşlar.
Yağdı.
Aa, saçma sapan bir şey oldu, ne oldu? Ters yön mü?
Evet, senin süper güçlerinden aldım.
Ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya?
Gol peşinde. Gol, gol, gol.
Fark yedik ya. Ben buradan dönmesini bilirim ama.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Hayda. Ben bu maçı buradan çeviririm. Bak iyi izle beni.
Nereye çeviriyorsun lan?
Geldi. İşte bu.
Ya ben senin önündeyim ki.
Bak şimdi gör.
Bu fark
Allah.
Kapanır kapanır.
Adeta. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Hayır.
<laughs>
İşte 3 oldu.
Ben öndeyim.
Golü üstten arıyor.
Geldi geldi geldi. 4. <laughs> Aman tanrım, maç dönüyor mu acaba?
Ya 3 gol atma.
Maç dönüyor mu? Aa, mükemmel bir dönüş olacak.
Babamı susar mısın?
Peki aşkım, pardon. <laughs> Yaman benim susmamı istiyor.
Nereye geri dönüyorum?
Ve konsantrasyonum bozuldu Yaman. Senin yüzünden gol yedim.
<laughs>
Susar mısın?
Peki.
Baba çeviremedin, al.
Ben konuşamıyorum şu an. Yaman susar mısın diyor.
Artık son düdük bekleniyor.
Ve gol! 8-7. Hayır, bir tane daha atabilirim. Hadi be, bitti.
Meydan okudum.
Meydan okudu 1-1. Heyecan dorukta, biberi kim yiyecek? Peki biberi yediğimiz kısmı videoda en sonunda mı göstereceğiz?
Evet.
Ağlama sonra video biberi yerken. Acı diye, tamam mı?
Yok. <laughs> Yok yok ağlamam. Ben baba zaten biber severim.
Ben adamı ağlatırım.
Ya ne diyorsun sen ya? Nereye? Kime ağlatıyorsun sen?
Rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Baba birazdan sarı yedin.
Kale önünde durana sarı kart.
Aa, havada dondum.
<laughs> Lan.
Hadi be.
<laughs> Baba ama bazen uyarı veriyorsan bazen kaleden çıkman lazım. Hep kalede kalıyorsun. Atak yap bazen.
Oo, direkten gol oldu.
Kendime gol yedirdim.
Havadan vurdu. Uyarı geliyor.
Daha
Ha, oradan ayrılmam gerekiyor değil mi?
evet öyle uyarı geliyor diyor ya. Bazen kırmızı oluyor ya, oradan kaçman lazım.
Ay. Ay hadi be.
İşte bu.
Aa!
Baba üzgünüm.
Deniz müthiş bir şut ya. Ben biber yemek istemiyorum ama ya.
Ya ye bir şey olmaz.
Ya Allah Allah.
Sayın seyirciler. Kafasıyla vurdu.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Tabii.
Şansını üst taraftan deniyor. Kapanmayacak bir
Ben bu maçı kolay kolay vermem.
Lan baba özel gücüm gitmiş.
İşte bu.
Ya.
Ters yön özel gücü geldi.
Aa, yine de attım, yine de attım.
<laughs>
4-4 oldu. Heyecan dorukta. Hayır.
Çıkar.
5-5. Aman tanrım. Ben bu biberi yemek istemiyorum.
Baba kaç kaç bir şey söyleyeceğim.
6-5 öne geçtin oğlum.
Kafam kanadı.
Evet.
Kafam mı kanadı?
<laughs>
Seyircilerimizden kafası kanayan var.
Bir şey söyleyeceğim baba, kaç maç kazandık ben?
7-5. Ya.
Ha, ben kaç maç kazandım?
Oğlum 1-1 şu anda işte. Sen kazanırsan 2-1 olacak.
Son saniyeler. Şansını ve son düdük.
Ben yendim.
Hayda. 2-1 oldu.
<laughs> Meydan okudu.
Benim için bu maçı kesin kazanmam lazım değil mi? Kazanamasam biber mi yiyeceğim?
Evet.
Ben biber yemek istemiyorum.
<laughs>
O biberi sana yedireceğim.
Niye bana yedireceksin?
İşte.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da
Bu maçı kesin kazanmam lazım.
Baba.
bakalım kim
Hakemcinin adı ne oldu, ne oldu?
Hayda. Bu maçı kesin kazanmam lazım.
Çok kazanırsın. Lan!
İşte gol. Bu maçı vermeyeceğim. Hayır, vermeyeceğim.
Vereceksin çocuğum.
<laughs> Müthiş başladım.
Kop.
kalesine yaptı.
Çok kötü başladın.
Top dağlara taşlara gitti.
Hadi be.
Güzel şut.
Allah.
İşin yuvarlak direğe takıldı.
Allah.
Kafa vuruşu geldi.
Çok çekişmeli geçiyor. Müthiş bir gol daha geldi. Ben dedim sana ben bu maçı vermem.
Lan nasıl? Aha.
Süper güç ters yön kullanıldı.
Hayda şu ters yönü yapma ama ya.
<laughs>
Hadi. <laughs> Hadi be.
Gol.
Niye yapmayayım tersini? Yedin.
Güzel şut.
Aa.
Saniyeyi doldurduk.
40 saniye bile dolmuş ya.
Yetişme ihtimali var.
Hiç de bile yok. Ben kazanacağım.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Ayağının içiyle vurdu.
Geldi. <laughs> Gol.
Ya acı biberi yemeyeceğim.
O biberi sen yiyeceksin.
Sen yiyeceksin.
Sen de yiyeceksin o biberi.
<laughs> Ben niye yiyeyim?
İşte gol. Rahatlatan gol geldi.
Kafam kanadı.
Kafam mı kanadı?
Hı hı.
Seyircilerin yine kafası kanadı.
<laughs>
Çarptı ve oyuna döndü.
Ama baba ben avantajlıyım.
Rakibinin altından gol peşinde.
<laughs>
Baba bak nasıl coşuyorum şimdi son saniye.
Aa!
Bekleniyor. Kalede çok bekliyor.
<laughs> Bak.
Havada bitti ya.
Kalenin
Kazanan biberi uzaktan izleyecek.
<laughs>
Kaybedense biberi yiyecek.
Ben Sen yiyeceksin bu.
Ben mi yiyeceğim?
<laughs>
Nereden çıkardın Yaman?
Kabul et. Arkaya bakın şimdi nasıl babam proluğumu göstereceğim.
Arkadaşlar biberi şimdi biraz sonra Deniz yiyecek ve ağlayacak.
Nereye alıyorum lan ben?
Sahaya kazanmak için çıkıyor.
Kazanmak için ben çıkıyorum, Deniz değil.
Bir şey söyleyeceğim baba, benim şeyim bitti. Yön değiştirme.
Son maç heyecan dorukta. Aa, büyük kafa yaptı. Bütün enerjisini harcadı ve golü yedi.
Babacığım sana buz yedim.
Üzgünüm.
Ama Yaman senin yüzünden gol yedim be oğlum. Al.
Seyirciler.
Ama atarız.
Oradan golü var.
Gel bakayım sen. Ya. Yok artık.
İşte gol.
Ya acı biberi ben yemeyeceğim. 5 acı biber ne? 5 5.
Hayır, acı biberi sen yiyeceksin.
<laughs> Arkadaşlar yaman bile hayır acı biberi sen yiyeceksin.
Aa, dondum ya.
Hakem bana şans verdi işte bu. Baba ayrılmıyorsun ki kaleden. Al.
Geliyor geliyor geliyor, hadi hadi hadi.
Hayır hayır hayır.
Ay.
Tamam.
Haydi. Saçma sapan bir gol yedik ya. Dönemedim. 3-3 mü?
Her şeyi kurtarıyor.
Ben biber yemem.
Nereye yemiyorsun?
İşte yattım.
Kafa atamadım.
Çok önemli bir goldü bu.
Çok önemsiz bir goldü bu. Ya yemiyor arkadaşlar.
Hayır.
İşte bu. Deniz geri döner.
İyi vurursa gol olur.
<laughs> Hepsine karşılık veriyorum.
İşte gol.
Aa baba son saniye.
Son 8 saniye yemezsem biber denizde. Müthiş kurtardım.
Sen
Evet Denizciğim, biberi şu an kim yiyor?
Ben.
Sen yiyorsun değil mi?
Arkadaşlar acı biber ben yiyeceğim ya. Kaç tane yiyeyim?
Ne demiştik? 5 demiştik değil mi?
Evet.
Bu nasıl biber? Ne kadar çok, çok acı?
Çok acı.
Çok acı değil mi? Hadi bakalım.
<laughs> Elimi kaç... Ben...
Abin yiyecek.
ve acı biber yiyeceğim.
Arkadaşlar ben hiç pul biber acı biber yemedim. Bu size az görünebilir ama çok aslında. Yiyorum. Cezamı çekiyorum. Keşke yenilmeseydim.
Çok mu acı? Gel su iç gel. Su iç su.
Anne su ver anne. Arkadaşlar bu acı biber çok acıydı ama bir dahaki maça babamı yeneceğim ve baba bu acı biberi sana yedirteceğim.
<laughs>
Arkadaşlar umarım videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bye bye.